Evet dostlarım, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Ben Enes, bugün sizlerle Minecraft oynayacağım ama gördüğünüz bu ayar şimdilik böyle olacak ve böylece yüz gün hayatta kalmaya çalışacağım ve oyun modumuz hardcore. Yani ölürsem bir daha doğamayacağım. O yüzden videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın, yorum yazmak istiyorsanız da yazabilirsiniz. Ve hadi oyunumuza başlayalım. Evet dostlarım, ee, ben eskiden bu modda oynuyordum. Ama yani çok zor olacak ya. Anasını satayım, şurada kırık portal var. Şuna gerek. Hiç alışkın değilim var ya. Anasını satayım. Oo güzel. Hep Gapple çıktı. Güzel. Bir şey falan çıktı mı abi? Bu portal tamamlanıyor mu? Yok herhalde. Bilmiyorum vallahi, onunla, onunla uğraşamam şu anlık. Bakalım nasıl olacak anasını satayım ya. Of. Çok merak ediyorum var ya anasını satayım. Uf. Bu arada dostlarım, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlara da yazmak istiyorsanız yaz yazabilirsiniz. Eğer bunu severseniz bunu seri olarak devam ettirebilirim. Haberiniz olsun yani. İsterseniz o da. Ben sevilirse ya da çok görünürse bunu devam ettireceğim. Hadi bakalım. Şimdi birazcık keşif yapalım abi. Şöyle bir tane koyun mor. Oğlum ne kadar değişik anasını satayım. Uf, hiç alışık değilim. Ve, ve oyun modumuz hardcore, yani ölürsem bir daha doğamam. Hadi bakalım. Let's go. Burada bal kabakları var. Oo, burada ne var lan? Oy. Uf, oğlum. Anasını satayım, koş koş. Uç. Şöyle devam edeceğim. Şurada açık alanlar var. Hadi bakalım. Aa, oğlum ben neden başlangıç şeyde yapmadım? Odun çıkmıyor ki hiç. Evet. Oğlum hiç alışık değilim var ya, çok değişik geliyor lan bana. Kır abi, kır kır. Let's go. Şöyle. üç oldu. Dur oğlum, ben neden sol el modunu açmışım ya. Dur onu kapatayım mı? Şu eşyaları yapak da. Şöyle çabuk. Kendime bir tane crafting table yapacağım. Şöyle dört tane alak. Hadi. Lan hadi. Şöyle dört tane aldım. Şöyle crafting table yaptım ve dur ya, şu sol el modunu kapatayım dostlarım. Alışık değilim ya. Dur, nereden kapanıyor?
Heh, tamam şimdi kapattım. Şöyle şuna bak. <sighs> Oğlum çok zor olacak ya. Şöyle kılıç. Lan ben neden kılıç balta yaptım ki? Neyse şu anlık böyle devam edeceğim. Yoksa direkt taş eşyalara geçebilirdim. Ben hiç uğraşmak istemiyorum. Düşünsenize böyle böyle bir var oynadığınızı. Öyle bir zor olur ki herkes bana dalga geçer anasını satayım. Bu, bu çocuk nasıl oynuyor falan filan. Inter Milan. Hmm. Oğlum oha yap oha. Ciddi misin oğlum? Oğlum dursana be. Oha. Anasını satayım, bu ne? Çok değişik bir yapı var. Bu arada seed falan yapmadım. Direkt yani bir şey yaptım yani. Ne derler ona? Seed falan kurmadım. Direkt hardcore modunu açtım falan. Oha. Kanka şuna bak. Lan bu ne anasını satayım? Yuh. Oha. Çok değişik lan. Anasını satayım. Dur dur dur. Ben bir gemi yapacağım. Gemiden bot yapacağım. Evet. Şöyle bir yapak. Bu da bir yap. Abi çok zor ya. Dur şuradan hemen hızlı yapmak için gemi. Gemi diyorum bot ya. Şunu şöyle. Abi çok zor. Çok zor, çok zor. Sakın bunu seri olarak devam ettirmeyin. Yoksa eğer bunu yüz günün devamı gelirse valla boyun moduyla oynarım anasını satayım. Ben böyle nasıl tek tek clutch yapacağım? Oğlum bu ne lan? Lan dur oğlum, hep yanlış şeye basıyorum. Dur bu böyle yapılır. Heh. Anasını satayım, bu ne? Lan ben neden yamuk gidiyorum? Lan oğlum ayarlar çok zor. Öf çıkacağım ben ya. Heh. Ayılar beni kovalamasın şimdi. Öküzün oldu öküz ayılar. Bu. Yosun mu bu? Let's go. Yosun mu bunun ismi? Şeker kamışıymış. Of abi. Seed'de yani birazcık kötü köy falan yok ki anasını satayım. Böyle yeşillik falan çıksa çıktı da aslında yani devamı yok. <gasps> Dur lan benim karnım acıkmış. Şurada yeşillik biyom var. Altına bucum da var abi. Let's go.
Hadi bakalım. Ee ben böyle... A doğru dur. Bunu alacağım ya. Let's go. Şöyle devam edelim. Abi bu oyun modunda çok zor anasını satayım. Çok zor oynuyorum var ya. <laughs> Şimdi alışmayayım anasını satayım var ya. Alışırsam çok kötü olur bu arada. Oğlum değişik değişik yapılar çıkıyor. Baksanıza. Oha. Lan şurada bir biyom var. Anasını satayım ben nereye geldim ya? Oha bunda servet büyüsü var. Güzel. Hızlı kırıyor mu bu? Direkt taş eşyalara geçecek. Bu hızlı kırıyor tamam. Şöyle kazak abi. Oh oh oh. Oh kaz abi kaz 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 kaz. Tamam kazan. Şöyle. Şöyle devam edelim. Şu yosundan şöyle devam edelim. Oğlum bu nasıl bir biyom? Bu biyomu görmüştüm de. Yani en sevmediğim biyomların içinde olabilir bu arada. Çok değişik bir şey var. Rengi var. Yani sanki hayattan soğumuş gibi bir rengi var. Öyle diyeyim ben size. Ama ben neden gemiyi orada bıraktım ki ya? Ee, lan dur boğulacağım. Ey çiş suyu, çiş suyu. Dostlarım bu arada yeni karakter yapmayı düşünüyorum. Hatta projelere başladım yavaştan. Bakın size göstereyim. Şöyle. Ama daha bitmedi, haberiniz olsun. Böyle siyah böyle ceketli abi. Şurada. Bu, bu dostlarım dur şeker kamışını atayım. Heh, bakın daha bitmedi ama elleri daha böyle olmayacak. Daha düzenleyeceğim böyle şeyleri. Bakın F beşte de böyle duruyor. Böyle bence güzel olacak abi. Güzel olacağını düşünüyorum. Birazcık da buna devam edelim bu arada. Hazır kullanıyorsak. Daha bitmedi ama. Neyse. Oh. Şuradan devam. Let's go. Oğlum çok değişik yapılar var anasını satayım. İlk defa böyle şeyler görüyorum var ya. Baksanıza havada büyük şeyler var. Hadi bakalım. Abi çok kötü yere geldik anasını satayım. Bura ne ya?
Oğlum çok saranı satayım ya. Ben nasıl oynayacağım böyle? Ana Allah, hava kararıyor, hava kararıyor, hava kararıyor. Altıma blok da koyamıyorum. Çok zor. Bu ne anasını satayım? Tam açık alan, açık alan var. Kanka bu ne ya? Aha şurada koyun var. Güzel. Vur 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 vur. Hızlı hızlı hızlı. Öl artık. Heh. Oha lan. Şeker kamışın içine girdiğimde görünmez saydam oluyor. Neyse neyse neyse, boş boş konuşmuyor. Şöyle hızlıca abi. Hadi oğlum ya. Yatak yatak. Heh. Az önce Kral, az önce anneni öldürdüm. Kusura bakma, hadi bay bay. Oh. Checkpoint alsak ne değişir anasını satayım. Zaten hardcore moddayız. Hadi bakalım. Çok zor olacak ya. Dursam şöyle nasıl oluyor lan? Birazcık blokları hani şöyle yapıyorsa neyse boşver yapamam. Düşünsenize böyle Bed Wars oynadığımızı ya. O öyle bir zor, zor olur ki. Üf. Kanka bu ne ya? <laughs> Çok kötü yerler geldi anasını satayım var ya. Aha inek. Lan hadi vur artık. Oğlum. Oyun duraklama artık. Bıktım senden ya. Dur. Bunda şey var mı ya? Yokmuş ya. Mızraklı olsaydı alırdım bu arada. Altın kılıcım da var. Kırılmamazlık iki. Oha deliğe bak. Delik gibi delik. Zombi çok gereksiz ol. Uç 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 uç. Abi ben böyle <laughs> nasıl oynayacağım anasını satayım ya. Oo, bayağı kafamda var ya. Sanki aynı yerleri geziyormuş gibi bir his var, var ama neyse. Lan ne oluyor? Bir yere takıldım. O bir nereye sıkıştı? Şu bir yandan devam edeceğim de seed yani seed diyorum işte, dünya şey yani birazcık değişik bir dünya.
Çık abi. Oğlum bu ne ya? <laughs> Altıma blok koyamıyorum baksanıza. Bak bunun da kesin tek yer. Kritik atarsam. Ya yemedi ya. Gel buraya. Lan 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 lan. Dal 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 dal. Abi ben neden anca buraya şey yapıyorum ya? F beşe bakayım derken ee, şey, şey oluyor. İfade göstereyim. Oo, bu. Lan bu ne anasını satayım. Havada blok var ana. Havada blok var. Kır şunları. Oğlum hadi ya. <laughs> Ben neden bu kadar şanslıyım? Artık F beşten bakacağım artık bir şey olmasın diye ya. Şöyle devam. Eee! Altına uçayım ben de. Altına çok sevdiğim bir yemek Minecraft'ta. Şu an severim. Oğlum hadi ya. Ya köy falan çıksın anasını satayım. Benim şansım da bu kadar ya. Onlar ne lan? Köpekmiş. Ben onu kedi sandım. Oğlum bunlar ne yapıyor lan? Kavga mı ediyorlar? Bilmiyorum valla. Oynuyorlar mı oynuyorlar ama. Ah. Abi hiçbir şey yapamıyorum. Evet. Merhaba koyun. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel gel gel. Gel buraya gel gel gel. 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 Öldü. Aa, şurada da, şurada da var. Hadi bakalım. Bu da gitti. Sen de gittin. Dal abi dal dal dal. Aa balık var lan, unuttum ben balıkları. Dur. Her videoda şu yalanlıyorlar şu elemanlar ya. Gel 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 gel. Gel lan. Oğlum ben sanki hep aynı yerlere gidiyorum ya. <laughs> Bu seed'i valla çok sevmedim diye desem ayıp olur diyeceğim de. Ben bir gemi gemi, gemi diyorum, bot yapayım ya. <laughs> Odunum yok. Kır abi kır ya kır. Getirdiğin yere bak bize ya.
Şöyle. Hadi oğlum. Hmm, şöyle kendime bir tane şey bot yaptım. Kır artık. Gel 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 gel. Şöyle abi. Lan dur, çıkın çık. Hadi bakalım şöyle devam edelim. Devam. Kara göründü. Let's go. Kanka nereye geldik biz ya? Of. Anasını satayım. Wow. Gel buraya inek. Geliyorum. Gel buraya. Oğlum çok zor oluyor dostlarım ya. Baksana anasını satayım. Dur bence ben birazcık polu yükselteyim ya. doksanda bir doksan beş yapak bari. Yap artık. doksan beş yapmış. Dur bir yüz yapak bence. yüz yüz. yüz yapak. yüz kırk. Tamam. Çok iyi oldu. O bak yüz kırk iyiymiş ha. yüz kırk harbi iyiymiş. Oğlum dünya ne kadar kötü anasını satayım var ya. Yani videoyu bitirmeme ramak kaldı artık. Dünya o kadar kötü ki köy möy hiçbir şey yok ya. Hep de aynı yerlere gidiyorum bir de üstüne üstlük. Çık çık çık. Aa! Bas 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 bas. Dur ya bu karakterden çıkayım. Daha karakter tamam mı daha? Heh. Ana karakter mi?
Spectator. Aa, demir var. Demir. Oha, o gemi mi lan? Batık gemi. Ağır bir batık gemi. Bas. Abi bas. Az önce ben suyun üstünde mi yüzüyordum yoksa bana mı öyle geldi? Batık gemi. Geliyorum. Geliyorum. Kuşlar beni de alın. Oha. Şey geldi lan. Balina. Balina mıydı ismi neydi? Dur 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 dur. Sandık vardı burada. Sandık sandık. İn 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 in. Tam bulacağım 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 bulacağım. <gasps> Lan hayır. Çık artık. Tayı abi. Hadi. Uf. Abi. Abi bir saniye ya. Of. Oğlum bu çok kötü oldu lan. Dur. Nefes al. Dur geri çıktım geri çıktım geri çıktım. Hoppa. Hadi. Sandık orada gördüm onu. Oo. Hadi. <gasps> Öldüm. Net öldüm. Evet. <laughs> Öldüm. Öldüm. Neyse dostlarım. Dur oğlum ben hayatta kalmaya geçemiyorum. Evet. Durun bir saniye. Videonun bitişini yapayım. Evet dostlarım, bir videonun daha sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağda bir video var, solda bir video var. Ee, eğer X, ikisini de izlemek istiyorsanız hikayeyi daha iyi anlayın ve kendinize çok iyi bakın ve görüşmek üzere. Bay bay.